Evet, bugün yeni bir arkadaşla tanışmaya geldik. Yem almaya geldik. Şu an Ege Av'dayız. Ee, Recai arkadaşımızı ziyarete geldik. O da müdavim. Bu da onun e, her zaman vazgeçilmez olan av arkadaşı.
Doğru. Balık avı avlar
Keyifle izlediğim sitelerden biri.
Sizin avlarınız da çok güzel. Ben de sizi takip ediyorum ya. Yazıp düştük zaten YouTube'da biliyorsun.
Teşekkür ederim. Ben genellikle e, Zonguldak'ta tatlı su, İzmir'de deniz avları yapıyorum.
Deniz alıyorsunuz.
Evet. E, ama
Neydi sizin sayfanın ismi?
Bera otuz beş.
Tamam.
<laughs>
Söyleme babında sordum. Ben biliyorum da izleyiciler takip etsin.
Evet, Bera, Bera otuz beş. <laughs> Şimdi e, buradan yemlerimizi alacağız. Bir de e, Recai ustamızdan tavsiyeler alacağız. İnanılmaz balıklar alıyor. Ben görüyorum zaten, tiyolar alıyorum ondan. <laughs>
Alıyoruz işte elimize geldiğince.
Biz de alınca inanacağız.
Şimdi ne diyelim, yem olarak, iğne olarak, takım olarak bize ne, neyi tavsiye eder? Kendisinden alalım. Bu arada
Tabii avlanacağınız yer çupra mercan yaptığı için ona göre takım vereceğiz sizlere.
evet, Demir Kaptan'la çıkacağız. Ee, sen tecrübelisin bu konuda.
Demir Kaptan'a çıkıyorsunuz. Tabii.
Tanıyoruz ama Demir Kaptan'ı.
Tecrübeliyiz. Tabii canım. Demir Kaptan'a çok çıktık avlara.
Ee, avlandığı yerler konusunda, e, takımlar, yemler.
Tabii. Açıkta mercana çıkıyor tabii.
Evet.
Ondan sonra yavruluklara doğru geliyorsunuz. Orada Karagöz, çupra alıyorsunuz.
Hmm, evet.
Palet yem kullanmanızı tavsiye ediyoruz.
Çok iyi. <laughs> Peki, o zaman bir soralım. Ustam,
Estağfurullah.
ne tavsiye edersin bize? Şimdi biz Ildırı'ya, Demir Kaptan'a e, balığa gidiyoruz.
Demir Kaptan zaten söylemiştir size de.
Evet, söyledi.
Mamun, çimçim, sülünes. Yani orada çok çeşit balık çıkıyor. Sadece tek tip balık olmadığı için Karagöz, çupra, mercan, kolyoz, gopez.
Evet.
Daha da saymadığım birçok balık var da. Yani çeşit yem kullanmak faydalı oluyor.
Evet.
Harami balıklar da çok tabii orada. O yüzden yemleri kısmen biraz bol almak gerekiyor. Şey alması için. Sert yemler alırsanız tabii yemleri yedirmezsiniz balıklara, daha faydalı olur da.
Peki ben e, yengeç de kullandığınızı gördüm avlarınızda ama yengeci öyle durumlarda
Evet. Orijinal çupralar için tabii yengeç şart.
Bu aralar palet yemini alıyoruz biz orijinal çipi. Ona palete göre iğnelerimiz var. Burada birkaç kez videosunu çektik.
Değil mi? Evet, bize tavsiye.
Ben size beş paket vereceğim, tamam mı? İki paket benden.
Oo, çok teşekkürler. Harika.
Ne demek?
Müthiş. Tavsiye ederiz.
Meslektaşı, meslektaşımız gelmiş burada.
<laughs> Tavsiye ederiz. Evet, e, Recai kardeşimiz ikramda bulundu bize.
Nasıl verdi? Beş paket.
Mamonu beş paket. Ben üç paket yan yanına.
Ha iyi, sağ olsun.
Sen toplam herkes için hesapladım yani.
Yo, ben bizim olarak söyledim onu da.
Bir av gününde yine Ildır'dayız.
Evet.
Ee, Kıbrıs'tan gelen misafirlerimiz var. Sevgili sevgili Basri Hocam bugün iple bekliyordu.
Özel özel misafirlerim.
Onu biz Kıbrıs'tan paylaşımlarıyla e, hatırlıyoruz. Evet, sevgili Berk, Basri Hocamızın e, oğlu. Yine her zamanki müdavimlerimizden Tufan Hocam var.
Karagöz Tufan.
Karagöz Tufan. <laughs> Pardon. Karagöz Tufan demek, e, demişken hatırlatalım. Sinarit Nail. Sinarit Nail var burada da. Evet, yeni bir av günümüzde e, yine avlak yerimize açılıyoruz. Bugün Demir Kaptan'la birlikteyiz. Demir Kaptan'ın
Büyük, büyük bir eksiğimiz ama var.
evet e, evet sevgili şişman arkadaşımız yok diyor Nail.
Şişman bir arkadaşımız yok bugün. Üzgünüm.
Kim kim o kim kim?
Onsuz onsuz bir av hiç güzel geçmez benim için. Şişman ee, Cem diye bir arkadaşımız var.
Cem.
Evet.
Bugün Cem yok. Cem çalışıyor. Biz tatildeyiz.
Ya, çalışsın. Biz yani gön, gönlümüz onunla, gönlümüz onunla.
Ama Cem'e ne yapıyoruz buradan?
Mucuk mucuk yapıyoruz.
Evet, Cem'in olmadığı bir avda Cem'e mucuk yolluyoruz.
Evet, aynen öyle yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Seviyoruz onu.
Tamam, balıklarımızı da şenlendiririz inşallah.
İnşallah.
Evet, beş kişilik bir ekiple e, avdayız bugün. Sabahın ilk balığı Tufan'dan olacak gibi görünüyor. Var olduğunu söyledi. Bize de görüntülemek düşüyor. Ne düşünüyorsun? Ne olabilir Tufan? Ne bekliyorsun?
Karagöz.
Karagöz Tufan.
Lakabı adamın Karagöz ya.
Kara gözlüm efkarlanma gül gayrı.
<laughs> Sanırım bugün Tufan'ın balık görüntülerini e, almaktan ben pek balık alamayacağım gibi geliyor.
Öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor. Basri Hocam aslında neyse de.
Heh, Mercan mı o?
Bir daha Tufan.
O reis.
Oo! Yani çok şık bir mercan.
Of of of.
Helal.
Tufan bir alalım şöyle ona.
Güzel bir mercan geldi.
Evet, güne
Ucundan yakalamış var ya.
e, her an kaçabilirmiş. Güzel bir mercan aldık. Hatırı sayılır. Şık. Şöyle biraz kendine yaklaştırırsan kardeş onu.
Ben diğer tarafı kontrol edersin, rahat ol.
Onu boş ver.
Aynen.
Evet. Tebrikler kardeş.
Şahane.
Ha?
Kafa atıyor. Geliyor bir tane.
Mercandır herhalde.
Küçük bir mercan da olabilir. Emin değilim. Hissedemiyorum şu an.
O zaman
Ee, tam olarak ilk balık. Evet, biraz daha hissettirdi. Evet, mercan.
İyi, güzel.
Mercan ve sünnize gelmiş.
güzel güzel.
Çok güzel.
Güzel bir mercan. Sünnes.
Tebrikler.
Evet. Tebrik ederiz kardeşim.
Biraz yatırmanızı dilerim arkadaşlar. Ee, kurşunu e, biraz yatırın. Yani hafif esnek bırakın. Tam germeyin. O hissettirecek zaten. Evet, Nail, rastgele diyelim. Ee, senden de bekliyoruz. Sinarit, Sinarit Nail'den.
Rastgele kardeşim.
Ee, güzel bir mercan bekliyoruz.
Umarım.
Rastgele.
Hadi bakalım.
Evet.
Mercan gibi kafa atışından belli.
Aynen. Geldi, güzel.
Evet, çok güzel bir mercan.
Evet, mercan geldi. İçeri al, içeri al, içeri al. İçeri al, ucunu içeri al. Heh, tamam.
Görelim.
Evet, evet. Babadan oğlun e, mercanına görüntü.
Mercanımızı görelim.
Eyvah.
Evet, tebrik ediyoruz.
Boynuz kulağı.
Berk.
Boynuz kulağı geçti mi yani?
Evet.
Boynuz kulağa geçti. Berk, tebrik ediyorum.
Bir de fotoğrafını alalım dur.
Teşekkürler.
Ee,
Kaldır.
şöyle bir balığı daha iyi görebiliriz.
Güzel bir mercan.
Evet, güzel bir mercan. Hadi bakalım rastgele.
Bravo.
Mercan mı?
Mercan gibi kafa atışından belli.
Aynen. Geldi, güzel.
Evet, çok güzel bir mercan.
Evet, mercan geldi. İçeri al, içeri al, içeri al. İçeri al, ucunu içeri al. Heh, tamam.
Evet, evet.
Görelim Berk Bey.
Babadan oğlun mercanına görüntü.
Berk Bey. E, mercanımızı görelim.
Eyvah.
Evet, tebrik ediyoruz.
Boynuz kulağı.
Berk.
Boynuz kulağı geçti mi yani?
Evet.
Boynuz kulağa geçti. Evet, Kıbrıs'tan misafirimiz Basri Hocam da ilk balığını alıyor. Böylece e, oğul bir, baba bir olacak. Tabii balığın cinsi de önemli, kalitesi. Ne düşünüyorsun Basri Hocam?
Hamsi olabilir diyorum.
Hamsi olabilir bence de, bence de.
Ha, eniştem de sanırım aldı.
Evet, heyecanlı bir bekleyiş.
Basri, beni ben Basri'yi mi aldık acaba?
Bu arada yok, Basri'yi almadın.
Yok yok, benimkinde
Evet, aynasını verdi. Aynasını verdi. Güzel bir mercan.
Güzel.
Evet, Basri hocam ilk mercanını aldı.
siftahımızı yap.
Rastgele diyelim. Sende var mı?
Ha bende bir şey yok ya.
Bir tane ip acaba biri kaçtı.
Olabilir. Mümkündür. Evet, mercanla devam ediyoruz. Nail. <clears throat> Senin oltana da bakıyorum bu arada.
Aynen devam et.
Hadi bakalım. Hadi. Rastgele diyelim.
Yalnız arkadaşlar
Var mı Basri hocam?
sanki, sanki hafifle bir yavaş sarınca Sizi ortaladı.
Belli olmaz. Bazen dikine vuruyor.
Yavaş sarınca geldi benim.
Evet. Mercan geliyor. Mercan geldi.
Aynen. Daha ağırdı ama iki tane ip acaba biri kaçtı.
Olabilir. Mümkündür. Evet, mercanla devam ediyoruz. Nail. <clears throat> Senin oltana da bakıyorum bu arada.
Aynen devam et.
Hadi bakalım. Rastgele diyelim.
Yalnız arkadaşlar
Evet, Berk bir başka balığın geldiğini söyledi.
İyi kafa atıyordu.
Bize de görüntülemek düştü. İyi geldiğini söylüyor şu an Berk. İyi kafa atıyor. Muhtemelen bir mercan. Bakalım, henüz aynısını alamadık.
Ayna yok.
Ayna yok ama gördüm. Mı? Yanılıyor muyum? Su bazen yanıltıyor. Hayır, henüz göremedik. Biraz açıktan geliyor. Evet, şimdi gördüm.
Güzel.
Şimdi gördüm. Mercan geliyor. Güzel bir mercan geliyor.
Mercan mı?
Yok mercan değil.
Çok güzel.
Çek çek çek. Oba.
Yo, al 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 onu al.
Evet.
Pardon, mer mercan gibi bir görelim onu.
Göster, göster, göster. Iskatarya. Bunu ben de aldım.
Iskatarya, Iskatarya. Çok güzel bu Iskatarya.
Çok güzel.
Çok güzel bak.
Çok güzel.
Evet Berk, e, tebrikler. Babandan sonra bana da dönersen iyi olur. E,
Şöyle bir
Bu yaştan sonra ben, bence dönme oğlum.
çıkarmadan şöyle, çıkarmadan. <laughs> Seni de beraber alalım Berk şöyle.
Babası dönmüş, sen dönme.
Balıklı çok güzel bir ıs ıskatarya.
çok güzel.
Ben, ben de alacağım resim.
Gayet güzel ve şık. Demir Kaptan da bu arada fotoğraf alıyor.
Merhabalar.
Evet, inşallah daha güzel balıklar gelir.
Aynen.
İnşallah.
Bekliyoruz. Berk, ne haber?
Gayet güzel, iyi bir balık.
<laughs> Mutlu musun? Kıbrıs'ta var mı bunlardan?
Vallahi daha göremedim ben.
<laughs>
Burası da nerede?
Üniversitede e, buraya bekleriz seni o zaman.
Aynen. Planım bu.
Hadi bakalım. Rastgele arkadaşlar. Çok güzel bir balık. Şöyle bir karışımla ölçer misin Berk onu çıkarmadan önce? Avucumla, karışımla şöyle bir görelim. Ee, tersten.
Şöyle göstereyim.
Evet, evet. Diğer elinle.
Bir karıştan fazla.
Evet.
Kafasıyla birlikte.
Çok şık. Hadi bakayım. Helal.
Harika Berk.
Evet, enişteni geçtin.
İşte babasının da geçti.
Suyu var mı?
Olsun. Belli olmaz. Bazen yukarı vuruyor balık. Türüne göre değişebiliyor. Artık her şeye inanıyorum yani. Kesin bu diyemiyorum ben geldiği zaman. Evet, parladı mercan.
Aynen. Manda gözü.
Mercan.
Manda göz mercan. Rastgele arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Ya ben Ildır, Ildır'da bu kadar mercanın çıktığını tahmin etmezdim.
Ama iddia ediyorum çimçime vuruyor.
Açık. Çimçime. Çimçim.
Ben taktım bir tane.
Deneyelim. Evet, Nail hocam şanssızlığını kırdı bu arada. Uzun süredir sessiz kalıyordu. O da bir manda göz mercan aldı. Rastgele Nail.
Sağ olasın ya.
Şanay
Yani artık bunlar sana yetmiyordur o sinaritlerden sonra çok.
Ildır'ın gün batımı var mı? Keyif almıyorum zaten.
E, evet, bence de keyif vermiyordur sana ama e, aldığın, e, ben bir Beşiktaşlıyım.
Kesinlikle.
E, kafanda Göztepe şapkası var ama e, bir Galatasaraylı olduğunu düşünüyorum senin.
Evet. İstanbul'da Galatasaray, İzmir'de Göz Göz.
İstanbul'da Galatasaray, İzmir'de Göztepe. Ben seni tebrik edeyim.
Sağ ol.
<laughs>
dün oturtturdun beni.
Evet hocam. Daha da güzel çalıştı oluyor bazen buranın. Gene or- orta şekerli aynen çalışıyor.
Yok benim bana dedin ya sen bu sandalyeye otur diye, o yüzden diyorum ben.
Ha.
Basri hocam takımları, evet, aynaya gördük, yine bir mercan, yine bir mercan. Gayet şık, gayet şık Basri hocam. Açıldığın takımları değiştirdikten sonra.
Evet.
Tufan var gibi geliyor sanki.
Takımları değiştirdikten sonra verim arttı ve yine
Evet,
Aynen.
çimçime vuran bir mercan.
evet rastgele diyelim, rastgele.
Hocam o zaman hepsini çim çim yapın.
Öyle yapacağım şimdi.
<laughs> Ben mi tutuyorum? Sen tutuyorsun Tufan, kim almış oluyor? Karagözleri sen almış oluyorsun. <laughs> Evet. Tufan'dan bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz.
Yok boş. Mı yok değil, mercan ya.
Evet, bir mercan.
Güzel mercan.
Güzel bir mercan. Tufan sessizliğini bozmuş oldu.
Kimin bacanağı ya? Kimin bacanağı?
Evet, Kıbrıslı'nın bacanağı.
Aynen.
<laughs> Baba oğul karşısında şey kalmak istemedi.
Aynen.
<laughs>
Berk hangisi?
Ee, burada çık.
Çok kuvvetliydi aşağıya.
Yani ne diyelim Basri hocam. Kı- Kıbrıs'tan buraya balık tutmak için gelmiş.
Karides mi vardı üzerinde?
Bir yıldır hasretiyle yapıyoruz.
<laughs> En son bu geçen sene beraber yapmıştık. Yanılmıyorsam.
Evet. Güzel bir av.
Evet, parladı güzel bir mercan. Şöyle bir bakalım Basri hocam ona düşürmeden.
Hoş geldin Basri Hocam.
Hoş bulduk.
Mercan dedenin bacanağı.
Öyle mi? Fangri mercan olsun. Evet, güzel bir mercan. Güzel bir mercan. Gayet şık.
Evet.
Evet, tebrikler Tufan. Sessizliğini bozdun sonunda.
E işte arada böyle sesimiz çıkıyor ya.
<laughs> Arada çıksın Tufan. Sık sık olmasın mümkünse. <laughs> Hani bize de fırsat kalsın diye söylüyorum bunu. Rastgele arkadaşlar.
Yırttın her yerimi.
Ben gelirim, tanırım yani. Hani bakarım avına, sohbetine, yakınlığına.
Özgür'e biraz akıl verdim işte, biraz toparladı kendini. Şu an.
Ama şu an e, İzmir'in en güzel av yapan yeri Ildır. Şüphesiz.
Aynen.
O bizim videolarımızda zaten e, ispatlıdır.
Aynen aynen.
Bir mercan daha çekti. Basri Hocam. Basri Hocam bir senin özlemini gideriyor ya. Gerçi en son avımızda da çok güzel balıklar aldığını hatırlıyorum ben.
Evet.
Videolarımızda var.
O gün güzel karagözler, sorgolar aldık.
E, evet, çok güzel. E, doğru.
Bugün mercan dedeliğe başladık.
Aynen.
Tufan.
Karagöz müsün sen?
Niye diye çekeceğim herhalde o kara gözü.
Karagöz seviyorum.
Karagöz Tufan.
Mı acaba?
Ama yok Mercan.
Mı acaba mercan?
İyi iyi.
Mercan Tufan oldu.
Mercan dedenin bacanağı.
<laughs>
Galiba oturmayacaksınız.
Öyle mi?
Yok.
Yok, siz alın da ben oturmam. Önemli değil. Balığı görüntüleyeyim yeter ki.
Biraz saldım, mercanın üstüne düştük. Uzak düşmüşüz biraz.
Çok iyi mercan aldı ee, Basri Hocam. Şöyle bir yan tutabilir miyiz? Önemli değil Basri Hocam.
Mercan dede.
Gerçekten güzel. Son anda görüntüleyebildim balığı. Tebrik ederim. Rastgele abi. Ne olabilir Tufan?
Mercan.
Mercan bekliyoruz, evet. Şu an e, sürekli mercan alıyoruz. Farklı bir balık, evet. Evet, yine bir mercan. Gayet güzel, güzel, güzel bir mercan. Çok şık.
Bir mercan daha.
Tufan.
Mercan dedenin bacanağı. <laughs>
<laughs> Karagözlükten terfi ettin. Mercan Tufan.
Evet. Aynen öyle.
O zaman rastgele diyelim arkadaş.
Olay budur.
Bunlar Cuma'ya itman gibi galiba.
Yani.
Biraz saldım, mercanın üstüne düştük. Uzak düşmüşüz biraz.
Çok iyi mercan aldı ee, Basri Hocam. Şöyle bir yan tutabilir miyiz? Önemli değil Basri Hocam.
Mercan evet.
Gerçekten güzel. Son anda görüntüleyebildim balığı. Tebrik ederim. Rastgele abi. Evet. Berk heyecanla bakıyor. Eniştesi, Tufan eniştesi balık çekiyor şu an.
Tutamadık. Tutamadık bak.
İyi bir balık geldiğini e, düşünüyoruz.
Kardeşlerim.
Yine bir mercan bekliyoruz. Bakalım.
Kafa atıyor mu?
Pek değil. Ama
Hafif yandan geliyor.
Ha.
Vuruş çok kuvvetliydi.
acayip asıldı, evet.
Hafif yandan geliyor.
Oo, geliyor.
Hala asılıyor.
Şu an vuruyor.
Çok güzel.
Güzel bir mercan.
Çok güzel.
Çok güzel bir mercan. Hem de en üst iğneye vurmuş.
Günün baba mercanı.
En üst iğneye.
Çok güzel.
Çok güzel.
Tufan tebrik ederiz. Gerçekten de güzel bir mercan. Ee, görüntüsünü aldık kardeşim.
Şöyle döndüreyim yandan. Heh.
Çok güzel.
Evet.
Çektiğinden dolayı artık
Arada, arada asılıyor, evet.
hep şey oluyor ya, basınç farkı dolayı.
Bu Karagözdür bu. Büyük ihtimal Karagöz.
Patlayacak.
Ben öyle umut ediyorum yani.
Hadi bakalım.
Evet.
Sevenler kavuşsun diyoruz.
Yani. Mercan geldi.
Mercan. Hem de okkalı mercan.
Evet, güzel bir mercan.
Adam durmuyor.
Adam durmuyor. Mercan düşmanı.
Bu arada yemleri ölüm ama.
<laughs> Bu da güzel. Rastgele.
Kullanabilirsiniz.
Kullanacağız. Deniyoruz şimdi sırayla.
Aynen aynen. Bodrum taktiğini de yapabilirsiniz. İkiye bölüyorlar ya.
Fotokopi çekiyor birader.
Şöyle ben tuttum.
<laughs>
Biz bugün e, Demir Kaptan'la avdaydık. Kıbrıs'tan misafirlerimiz vardı. Basri Hocam aramızda, oğluyla beraber Berk. Berk bugün e, müthiş bir av çıkardı. Çok güzel trofe balıklar aldı. Berk, e, Kıbrıs'ta bu balıkları alıyor muydun?
Vallahi bu kadar iyisi yok yani.
Bu kadar iyisi değil yani.
Genelde ufak balıklar ama bunlar bayağı iri yani.
Peki e, o zaman bundan sonrası için ne diyoruz biz?
Allah artırsın <laughs> diyelim yani, ne diyelim.
<laughs> Allah artırsın. Evet, e, Demir Usta'yla güzel bir av günü geçirdik. Siz ne düşünüyorsunuz Demir Usta?
Vallahi ben de teşekkür ederim.
Muhtemelen siz daha güzel balıkların çıktığına şahit olmuşsunuzdur müşterilerinizden ama
Tabii tabii oluyor. Daha güzeli de oluyor. Daha güzeli de oluyor. Daha kötüsü de oluyor. Daha güzelleri sizlerin olsun diyorum ben yani.
yani bundan sonrası için inşallah bizim.
Aynen. Aynen.
Bugünün e, avcısı yine her zamanki gibi <laughs> Tufan'dı.
Aman da.
Tufan, senin düşünceni alayım.
Pardon Tufan diyecektim ben karıştırdım gene.
Valla Demir e, kaptanla geldik bugün. Gayet güzel bir av oldu.
Güzel bir gün oldu değil mi?
Değdi yani yorgunluğumuza. Eğlendik, balık tuttuk. Keyifli. Ortada her şey.
Gerçekten ortada.
Bir daha bir şey söyleyeyim hocam. Ya mesela e, bana güvendiniz. Beni hiç, ilk defa çıkıyorsunuz benimle. Bana güvendiniz.
Evet, seninle ilk defa geliyorum ben.
Güvendiniz. Yani ba- kaptana güvenen kişi veya bana güvenen kişi balık tutar, öyle söyleyeyim yani. Çünkü <laughs> sürekli denizde olduğumuz için e, şeyi bi- biliyoruz yani. Yerlerime hiç karışmadınız ve sonuç ortada.
Olmalıdır. Mutlaka olmalıdır.
Aynen.
Mutlaka. Yani kaptana güvenmeli insan.
Aynen.
Mutlaka. Ee, Nail, senin fikrini alalım.
Arkadaşlar çok güzel bir av yaptılar.
Çok güzel değil mi?
Nefis bir av yaptılar.
Mükemmeldi. Gerçekten mükemmeldi.
Ee, biz de bir şeyler yapmaya çalıştık ama üzüntülüydük bugün, dertliydik.
Takdir.
Çok sevgili, bir de çok sevgili arkadaşımız Cem yoktu.
Sinarit gibi balık alamadık ama Cem yoktu.
Yani onun üzüntüsünden dolayı çok fazla balık tutamadık.
<laughs> Kesinlikle buna ben şahitim av arkadaşlarım kadar.
Evet.
Cem yok diye Nail bugün inanılmaz derecede üzüntülüydü.
Yani üzüldüm, üzüldüm.
Balık tutmak içinden gelmedi arkadaşımın.
Hiç hiç olta atasım gelmedi.
Gelmedi, gelmedi.
Onsuz bir hiçim ben. <laughs>
Evet, e, Basri Hocam.
Ya arkadaşlar,
Dün Kıbrıs'tan geldiniz.
ikinci defa balığa çıkıyoruz sizinle.
Evet, ikinci avımız.
Geçen sefer söyledim, çok memnun ayrıldık, mutlu ayrıldık buradaki yaptığımız avdan. Ee, bereketli bir av olmuştu geçen seneki avımızda. Bu sene de ondan aşağı kalır değil, hatta daha da iyi olduğunu düşünüyorum. Daha iyi balıklar yakaladık. Sizinle avlanmak büyük bir zevk. Öncelikle onu söyleyeyim.
Teşekkürler. Sizin de olmanız çok büyük bir keyif. Bu görüntüleri e, sergilediğiniz ve e, bize, arkadaşlarımıza sunma imkanı tanıdığınız için.
Tabii ki tabii ki balık tutmak önemli, güzel ama biz bu işin zevkinden yanayız.
Bu zevki de bugün yine yaşadık. Demir Kaptan'a da teşekkür ediyoruz. Bizi güzel yerlere götürdü.
Ben de size teşekkür ediyorum. Aynen.
Gittiğimiz yerlerden hiç elimiz boş dönmedik. Güzel bir avdı.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum.
Bir haftadır e, balığa çıkamıyorduk fırtınadan dolayı. E, bayağı da bir özlem gidermiş olduk bu süre içerisinde. Bundan sonraki avlar için daha iyi şanslar diyelim.
Aynen. Aynen.
İyi birliktelikler.
Rastgele.
Rastgele cümle.
Rastgele.
Aynen.
Hadi bakalım.
Daha güzelleri sizlerin olsun.
Yeah.
Buradan yanaşabilirsek daha rahat ederiz.